Herkese merhaba. Finlandiya'da kararların nasıl alındığını hiç merak ettiniz mi? Yani güç halktan parlamentoya, oradan da hükümete nasıl akıyor? Gündelik hayatımızı, okulumuzu, sağlığımızı, hatta yaşadığımız şehre doğrudan etkileyen kararlar tam olarak nerede alınıyor? Hadi gelin Finlandiya'nın bu yönetim mekanizmasının derinliklerine birlikte inelim. Yol haritamız oldukça net. Önce işin temeline ineceğiz. Yani gücün asıl sahibine, halka bakacağız. Sonra bu gücün parlamentoda nasıl yasaya dönüştüğünü göreceğiz. Oradan ülkeyi yöneten hükümete ve devletin başındaki cumhurbaşkanının rolüne geçeceğiz. En sonunda da konuyu kendimize, yani en yakınımızdaki karar mekanizmalarına, belediyelere getireceğiz. Evet, her şeyin başladığı yere, temele iniyoruz. Finlandiya'da dümeni kim tutuyor? Asıl güç kimin elinde?
İşte bu kadar net. Finlandiya Anayasası'nın bu tek cümlesi aslında bütün sistemi özetliyor. Bu ne demek? Güç, tepedeki birinden aşağıya doğru sızmıyor, tam tersi, tabandan yani doğrudan halktan yukarı doğru çıkıyor. Bütün sistem bu fikir üzerine kurulu.
Peki bu demokratik cumhuriyet lafı ne anlama geliyor? Kulağa biraz resmi gelse de aslında olay çok basit. İki parçadan oluşuyor. Birincisi demokrasi. Yani halk yöneticilerini, milletvekillerini serbest seçimlerle kendi belirler. İkincisi cumhuriyet. Yani devletin başında bir kral ya da kraliçe, bir kraliyet ailesi yok. Yine halkın sandıkta seçtiği bir cumhurbaşkanı var.
Peki halk bu gücünü pratikte nasıl kullanıyor? İşte burada sahneye ilk büyük oyuncu çıkıyor. Finlandiya Parlamentosu ya da Fince adıyla Eduskunta. Gelin bakalım bu yapı nasıl işliyor?
Düşünün, her 4 yılda bir sandığa gidiliyor ve ülke genelinden tam 200 kişi milletvekili olarak seçiliyor. İşte o anayasada yazan halkın gücü var ya, bu 200 kişi o gücün meclisteki somut hali, halkın ta kendisi. İyi de bu parlamentonun yetkileri ne? Aslında neredeyse her şey. Ülkenin yeni yasalarını mı yapmak gerekiyor? Onlar yapıyor. Devletin kasasındaki paranın nereye gideceğine kim mi karar veriyor? Yine onlar. Peki hükümet doğru iş yapıyor mu diye kim denetliyor? Tahmin ettiniz. Yine parlamento. Kısacası Finlandiya'da en üstün güç parlamentonun elindedir.
Peki mecliste işler nasıl yürüyor? Bunu iki aşamalı bir mutfak gibi düşünebilirsiniz. İlk aşama komiteler. Bir yasa teklifi geldiğinde önce bu mutfaklara yani uzmanlık komitelerine gidiyor. Milletvekillerinin asıl mesaisi burada geçiyor. Konuyu enine boyuna inceliyorlar. Sonra bu komitelerde pişen tasarılar servis salonuna yani genel kurula geliyor ve bütün milletvekillerinin önünde son kez tartışılıp oylanıyor.
Burada bir de ilginç bir detay var. Parti disiplini diye bir şey duyarsanız şaşırmayın. Bu aslında şu demek, bir milletvekili genellikle ben böyle düşünüyorum deyip tek başına hareket etmez. Partisi grup olarak ne karar aldıysa o yönde oy kullanır. Bu durum bireysel vekillerin etkisini biraz azaltsa da partilerin bir bütün olarak hareket etmesini ve siyasi kararların daha öngörülebilir olmasını sağlıyor. Tamam, parlamento yasaları yaptı, harika. Peki bu yasaları kim hayata geçirecek, kim uygulayacak? İşte bu noktada zincirin bir sonraki halkasına, yani hükümete geliyoruz.
Hükümet gökten zembille inmiyor tabii ki, doğrudan seçim sonuçlarından doğuyor. Seçimler bitince genellikle en çok oy alan partinin lideri mecliste çoğunluğu oluşturacak bir koalisyon kurmaya çalışıyor. Yani hükümetin gücü yine dönüp dolaşıp halkın sandıkta verdiği oya dayanıyor.
Parlamentoyu bir oyun alanı gibi düşünün. İki ana takım var. Bir yanda meclis çoğunluğunu elinde bulunduran ve ülkeyi yöneten hükümet takımı. Diğer yanda ise onları sürekli denetleyen, eleştiren ve alternatif politikalar sunan muhalefet takımı. Bu iki takım arasındaki denge aslında demokrasinin motoru gibi çalışıyor.
İşte bu, yürütme gücü dediğimiz şey tam da bu. Hükümetin işi, parlamentonun aldığı kararları kağıt üzerinde bırakmamak, onları alıp sokağa, hayata geçirmek. Parlamento bu yapılacak der, hükümet de nasıl yapılacağını biz hallederiz der. Olay bu.
Sırada kim var? Devletin zirvesindeki isim Cumhurbaşkanı. Ama durun, Finlandiya'da Cumhurbaşkanı'nın rolü belki de sizin bildiğinizden biraz farklı. Çünkü zamanla epey bir değişime uğradı. Eskiden, yani 2000 yılından önce Finlandiya Cumhurbaşkanı gerçekten de çok güçlüydü. İç siyasette büyük bir ağırlığı vardı. Ama 2000 yılında yapılan anayasa değişikliğiyle her şey değişti. O geniş yetkiler alındı ve asıl siyasi güç başbakana ve parlamentoya devredildi. Yani tam bir güç kayması yaşandı.
Peki Cumhurbaşkanı bugün ne iş yapar? Görevleri artık daha net ve sınırlı. Mesela dış politikada hükümetle birlikte çalışır. Ordunun başkomutanıdır. Bakanları atar ama bunu başbakanın teklifiyle yapar. Yasalayı imzalayarak resmiyete kavuşturur ama şunu unutmayın, bir yasayı veto etme, yani engelleme gücü yoktur. En fazla ben bunu imzalamıyorum diyebilir, o zaman da yasa tekrar parlamentoya gider ve parlamento isterse yine de çıkarır.
Şimdiye kadar hep büyük resme, ülkenin geneline baktık. Ama gelin şimdi konuyu biraz daha yakınlaştıralım. Kendi sokağımıza, mahallemize getirelim. Günlük hayatımızı asıl etkileyen kararlar nerede alınıyor? Cevap, belediyelerde.
Yani çocuğunuzun gittiği okul, acil bir durumda aradığınız itfaiye, hafta sonu gezdiğiniz park, hatta evinizi yaparken aldığınız inşaat izni, bütün bu hayati hizmetler hakkında kararları sizin yerel belediyeniz veriyor. Siyasetin en somut, en elle tutulur hali aslında tam da burası.
Gördüğünüz gibi Finlandiya'da sistem, gücü farklı kurumlar arasında paylaştıran hassas bir terazi gibi. Parlamento, hükümet, cumhurbaşkanı, belediyeler, hepsinin bir rolü var. Peki bu kadar katmanlı bir yapıda sizce tek bir vatandaş olarak bizim sesimiz en güçlü nerede yankılanır? Mahallemizi ilgilendiren bir konuda mı yoksa ülkenin genelini etkileyen bir yasada mı? Bu soru üzerine biraz kafa yormak belki de bu sistemdeki kendi yerimizi daha iyi anlamamızı sağlar. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.